Bu Türkiye'yi korur ve büyütür. Ancak bazı bölgelerde Kürtçenin eğitim dili olması Türkiye için gelecekte bir tehlike oluşturur. Bunu neden söylüyorum? Bugün hayattayım, yarın ölebilirim. Bu sorun çıktığında belki birileri bu videoyu bulup çıkarır. Dünyada herhangi bir devletin eğitim dili tek olmalıdır. İslam tarihine bakarsanız Emevi Devleti'nin haritasına bakın. Kırmızı bölgeler Emevilerin fethettiği yerler, ister raşit halifeler, ister Emevi Devleti'nin kendi döneminde olsun resmi dil tekti. Emevi Devleti'ni Müslüman bir Arap, yani Muaviye, oğulları ve Emeviler yönetiyordu. Emevilerin dil politikası neydi? İslam ümmeti nasıl oluştu? İslam ümmetinin varlığını Emevilere borçluyuz açıkçası. Nasıl? Hazreti Osman mushafıyla bunu sağladılar. Hazreti Osman bir Emeviydi. Emeviler devletin resmi dilini Arapça yaptı. Böylece divanlar, bilim, eğitim, yazışma her şey Arapça oldu. İşte burada İslam ümmeti doğdu. Bu çok önemli bir mesele. Arapça dayatıldı mı? Hayır. Zira Kuzey Suriye, Kuzey Irak ve İran'daki Kürt bölgelerine bakın. Bu bölgeler Ömer bin Hattab döneminde fethedildi. Emevi başkenti Şam'a çok yakın bölgeler. Bugün hala Müslüman Kürtler kendi dillerini konuşuyor. İran, Hazreti Ömer bin Hattab ve Osman döneminde fethedildi. Hala Farsça konuşuyorlar. Ama şaşıracaksınız. Mesela Cezayir, Hicri 90 yılında fethedildi, Arapça konuşuyor. Fas, Hicri 90'da fethedildi, Arapça konuşuyor. Moritanya, Arapça konuşuyor. Endülüs, Arapça konuşuyordu. Çad, Arapça konuşuyor. Nijer, eskiden Arapça konuşuyordu. Peki, değerli izleyiciler, soru şu. Kürtler İslam'a Hicri 20 yılında girdiyse neden dillerini değiştirmedi? Çünkü zaten Arap değillerdi. Farslar da dillerini değiştirmedi. Kaldı ki İslam devleti onların dillerini değiştirecek ilme ve askeri güce sahipti. Abbasiler geldi, Selçuklular, Eyyubiler, Kürtler, Murabıtlar, Berberiler gibi birçok İslam devleti kuruldu. Ama kimse dile karışmadı. Sokakta herkes istediği dili konuşuyor ve yazıyordu. Kimse karışmıyordu. Ben şimdi Arapça konuşuyorum. Türk hükümeti Türkçe konuşmamı zorunlu kılıyor mu? Hayır. Ama bir devlet dairesine gidersem devletin resmi dili olan Türkçe ile işlem yapmam gerekir. Bu çok önemli bir mesele. Ama Fas ve Cezayir farklı. Çünkü Berberler aslında Araptır. İnşallah bu konuda başka bir bölüm yapacağım. Bugün Fas Arapça konuşuyor, Moritanya Arapça konuşuyor, Cezayir Arapça konuşuyor, Çad en iyi Arapçayı konuşuyor. Düşünebiliyor musunuz? Oysa komşu İran, Kuzey Irak ve diğer yerler Arapça konuşmuyor. Burada Emevi Devleti'nin insanların hayatlarına ya da dillerine asla karışmadığını görüyoruz. Ama tek bir resmi dil benimsedi. Bugünümüze kadar sürüp gelen bir başarıdır. Bu modeli söylüyorum. Bu devasa Emevi İmparatorluğu dil reformu olmadan kurulamazdı. Dil reformunu ilk kim yaptı bunu unutuyoruz. Hz. Osman bu büyük dil ıslahatını Kur'an mushafıyla yaptı. Elimizde var olan musaf Hz. Osman musafıdır. Örneğin Osman bin Affan'ın musafından önce mesela Kur'an'da hatta diyoruz. Ama bir kabile bunu aynı harfiyle atta olarak telaffuz ediyordu. Türkler şimdi latin harfleriyle hatta diyor. Kelimeler farklılaşabilir. Mesela seb'a, yedi kelimesi bir kabilenin dilinde şeb'a olarak telaffuz edilebilir. Düşünün, değerli izleyiciler, eğer Osman bin Affan her kabileye mushafı kendi telaffuzuna göre yazma izni verseydi, durum ne olurdu? Osman bin Affan dedi ki, Kur'an Kureyş kabilesinin diliyle nazil oldu. Peygamberin kabilesinin diliyle Kureyş diliyle yazılmalı. Bunun sonucunda, bugün kullandığımız Fasih Arapça Kureyş kabilesinin lehçesidir. Yani şu an yazdığımız Fasih Arapça, Mekke'nin dilidir. Düşünün, eğer Osman bin Affan her kabileye aynı yerine H harfiyle yazma izni verseydi bugün İslam ümmeti olur muydu? Türkiye'deki Mushaf Pakistan'dakinden Cezayir'dekinden farklı olurdu. Kur'an çevrilemez. Namazda Kur'an'ın çevrilmesi caiz değildir. Kur'an namazda Arapça okunmalıdır. Ezan da çevrilemez. İslam ümmeti böyle oluşmuş. İşte bu yüzden İslam ümmeti var. Ama ezan Türkiye'de Türkçe, Endonezya'da Endonezce, Mısır'da avamca olsaydı İslam ümmeti diye bir şey kalmazdı. Değerli izleyiciler genel kurallar olmalı mesela. Paris'teki trafik ışıkları İstanbul'dakilerle Kahire'dekilerle genel olarak aynıdır. Ben şunu söylüyorum, Müslüman Kürt kardeşlerime sesleniyorum, hükümete söylüyorum, bunu Allah rızası için söylüyorum. Yani öldükten sonra sadaka icariye olsun diye söylüyorum. Tabii ki kimse sözlerimi ciddiye almayacak. Ama bir gün bu sözlere ihtiyaç duyulabilir. Mühendis Ayman Abdurrahim ki şimdi Sisi'nin zindanlarında Allah onu kurtarsın. Konferanslarında diyordu ki, dil cehalet aracıdır. Sana dili nasıl öğreteyim ki cahil olasın? Mesela biz Mısır'da okullarda Mısır ağzıyla, lehçesiyle konuşuyoruz. Mısır'da filmler ve dizileri fasih Arapça ile değil de amice lehçesiyle çekenlere Allah lanet etsin. Düşünün değerli izleyiciler, eğer bu filmler ve diziler fasih Arapça ile yapılsaydı, vallahi bugün bilgilerin 5 kat fazla olurdu. Şu an 45 yaşındayım, eğer bana öğretselerdi. Bugün mesela İbni Teymiye'nin, Buhari'nin, Hanefi'nin, Malik'in kitaplarını okuduğunda, bu insanların bilgisinin genişliği karşısında hayrete düşüyorsun. Gerçekten hayret verici cilt cilt eserler bırakmışlar. Peki, bu insanlar bu dehası nereden buldular? Çünkü o dönemde cehalet dili yoktu. Ama bizim dizilerimiz, filmlerimiz hep Mısır ağzıyla. Bu yüzden Arapça bizim için ne yazık ki iyi anladığımız bir dil değil. Kur'an'ı okuduğunda bir şeyhin açıklamasına ihtiyaç duyuyorsun. Bu ne felaket? Tarih kitaplarını ya da Sahih-i Buhari'yi okuduğunda birinin Sahih-i Buhari'yi sana açıklaması gerekiyor. Bu ne felaket? Bu bir ihanet. Bugün eğer Arapçayı mükemmel öğrenirsem ne olur? Daha fazla bilgiyi daha hızlı edinirim. Bugün bir Türk asla bunu yapamaz. Şunu açıkça söylüyorum gizli bir ilim var. Bu ilim sadece Kur'an-ı Kerim'de mevcut. Bu ilim sadece İslam'da var. Ne Türkiye ne de dünyadaki hiçbir Müslüman ülke bu ilim olmadan yükselemez. Bu yüzden sağa sola savruluyoruz. Mutlaka Arap harflerini benimsemek gerekiyor. Bugün Müslüman bir Kürt eğer Türkçe bilmezse mağdur olur. Mesela ben Mısırlıyım. Diyelim ki Mısır'da okullarda bize Mısır ağzını öğretselerdi doktor olarak Suudi Arabistan'daki hastanelerde çalışabilir miydim? Hayır. Cezayir'de Fas'ta hastanelerde çalışabilir miydim? Hayır. Yani değerli izleyiciler dil seni sınırlar. Bugün Müslüman bir Kürt ya da mesela Kongo'dan bir Müslüman Fransızca bilmesi gerekiyor. Kongoca ile mi muamele görecek? Hayır yapamaz. Diyorlar ki Yabancı dilleri öğretmek için yabancı okullar açıyorsun. Neden? Çünkü diller yol gibidir. İngilizce ana yoldur. Çince bugün ana yol oldu. Arapça da öyle. Ama şehirlerin küçük dilleri, mesela Türkiye'deki Kürtçe yaklaşık 10 milyon kişi konuşuyor. Bu İstanbul'un nüfusu kadar. Eğer İstanbul'un kendine özel bir dili olsaydı başka bir dil öğrenmeleri gerekirdi. Mesela Yunanlılar İngilizce konuşuyor. Peki Yunanca öğrenmekten ne fayda gördün? Sokakta konuş, tamam. Ama dil reformu şart.